İmam Hatip'te sadece kapalı öğrenciler mi var?
Hayır, biz burada açık kapalı ayrımı yapmadan hep birlikteyiz. İmam Hatip dış görünüşe değil, kalbe ve düşüncelere değer verir.
Bu okula isteyerek mi geldiniz?
Evet, bu okula isteyerek geldim. Çünkü burada kendimi huzurlu ve değerli hissediyorum.
Bu okuldan mezun olduktan sonra ilahiyat mı okuyacaksınız?
Evet, ben ilahiyat okuyacağım ama İmam Hatip mezunu olduğunda sadece ilahiyat okumak zorunda değilsin. Tıp, mühendislik, mimarlık gibi bölümlerde tercih edebilirsin.
İmam Hatip bir kalıba sıkışmak değil, kendi yolunu bulmak, kendi değerini tanımak demektir. Ve biz artık yanlış algılarla değil, başarımızla, duruşumuzla ve samimiyetimizle konuşulmak istiyoruz. Çünkü biz inancıyla barışık, aklıyla güçlü, kalbiyle yol alan bir gençliğiz. Ve biz buradayız. İmam Hatip'te sadece kapalı öğrenciler mi var?
Hayır, biz burada açık kapalı ayrımı yapmadan hep birlikteyiz. İmam Hatip dış görünüşe değil, kalbe ve düşüncelere değer verir.
Bu okula isteyerek mi geldiniz?
Evet, bu okula isteyerek geldim. Çünkü burada kendimi huzurlu ve değerli hissediyorum.
Bu okuldan mezun olduktan sonra ilahiyat mı okuyacaksınız?
Evet, ben ilahiyat okuyacağım ama İmam Hatip mezunu olduğunda sadece ilahiyat okumak zorunda değilsin. Tıp, mühendislik, mimarlık gibi bölümlerde tercih edebilirsin.
İmam Hatip bir kalıba sıkışmak değil, kendi yolunu bulmak, kendi değerini tanımak demektir. Ve biz artık yanlış algılarla değil, başarımızla, duruşumuzla ve samimiyetimizle konuşulmak istiyoruz. Çünkü biz inancıyla barışık, aklıyla güçlü, kalbiyle yol alan bir gençliğiz. Ve biz buradayız.